Abi gel abi gel.
Geldim geldim geldim.
Kimse yok ya. O bu ne? Nerede bu eşek başka?
Ne oluyor ne oluyor? Ateş ediyorlar.
Lan ya. Abi burada.
Ateş ediyorlar. Adam canavar gibi girdi lan.
Edeceğim ya. Böyle böyle bankacı mı olur amına koyayım ya?
Ne yaptı ya bu?
Ya nasıl amına koyayım? Soy ismin ne diyorum? Veremem diyor. Ben seni tanımadan sana nasıl güveneceğim diyor. Güveneceksin diyor. Para ver diyorum. Faizim ne kadar istiyorsun diyorum. Söylemem diyor. Vermeyeceğim diyor. Vazgeçtim amına koyayım.
İçeriye girersin sana 100 dolar. Helal olsun. Anam.
Oha bura ne lan?
Ne yapmış la bu adam? O. Geldim geldim.
Beyefendi burada ne yapıyorsunuz?
Lan ne yapıyorsun adama?
Vurma lan.
Ne yapıyorsun oğlum adama?
Arkadaşım ben troll yapacağım. <laughs>
Hı hı hı.
Aa.
Keltoşa bak be.
Aa.
Aa.
Oğlum adamlara laf etmeyin dış görünüşüyle.
Bu şey değil mi ya?
Şey mi dostum?
Sonra öleceksiniz.
Yine yangınlar gene ben.
Aa, abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Çekilelim kardeşim gel.
Vallahi seni çok seviyorum. Ama bak dur bak sinirleniyorum.
Çık lan.
Abi ben seni çok severek izliyorum.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Şöyle yana geleyim.
Çekiyorum.
Abi çok güzel çıktı.
Çektim.
Allah razı olsun.
Çektim.
Ne demek ne demek.
Beni de çek, beni de çek.
Bütün herkese anlatacağım.
Çektim.
Yok, sildim fotoğrafı.
Beni de böyle çek.
Yok. Abi. Şöyle çekeyim.
Çek bir de yandan çek şöyle. Bir şöyle çek.
Oh.
Şuradan çek.
Abi arkamdan oh. Ne güzel.
Oh.
Abi seni ya sen uzak şuradan pis adam.
Bir de böyle çek.
Abi seni severek izliyorum. Çok iyi adamsın.
Eyvallah teşekkür ederim adamsın dostum. Birkaç güne çıkacaksın emin ol.
Abi gel abi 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 gel abi gel. Abi gel. Abi ben seni çok seviyorum. Dur şunları al.
Onlar ne?
Gel gel al şunu.
Obo!
Abi şunu da al ya mal mısın?
Abi abi abi. Bir daha sana alkol vereyim.
Ekol de ver. Abo!
Ben yerden buldum bunları.
Bunları nasıl ben cebime atacağım ama bilmiyorum ki.
Abi. Abi.
He tamam.
<laughs> Al iç. Ama canını götürüyor, haberin olsun.
Ne kadar götürüyor?
Bilmiyorum.
Oo!
Oha.
Oh!
Abi sakin ol.
Çekerim emaneti. Şş, hayırdır neye baktın? Şş, hayırdır?
Öldür.
Şş.
Polis öldür. Şunu öldür.
Şş, bana yamuk mu yaptın lan sen ha?
Biliyorum biliyorum gel.
Hayırdır lan kafana sıkarım lan senin ha.
Yo. Sakin abi sakin. Tamam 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 sakin.
Hemen eğil bakayım, diz çök.
Sakin.
Yala ayağımı.
Çöktüm abim, sakin ol ya.
Yala ayağımı 42 numara yala. Oh. Oh.
Tamam mı abi? Barıştık mı abi?
Gel barıştık barıştık.
Barıştık mı?
Kimin bu araba? Kimin bu araba?
Tamam. Bilmiyorum, çal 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 gitsin abi, çal gitsin. Öyle çalınmıyor abi.
Oğlum sadece biz mi? Ben de olmak istiyorum.
Soyad.
Lan ne yapıyorsun?
Hayat seni ilgilendirmez.
Şşş.
Abi bir dur dur of abi. Bir dur bir dur.
Git lan.
Bir dursan abi bir şey yapacağım ya.
Oğlum çekil bak. Vallahi sıkarım ha emaneti.
Bak üstünü senin. Siktir git lan.
Ne dedin sen bana?
Kardeşim gitsene şuradan ya.
Ne dedin sen bana? Şşş, küfür mü ettim ben mi yanlış duydum?
Yanlış.
Adam ol, aklını alırım senin ha. Bak, bir şey diyemiyor bak.
Kaybol.
Emaneti gördü ya. Ama.
Gerek yok, ben açarım.
Yanlış yere girdim. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Aa, arabanı çaldı.
Ben çilingir. Arabayı çalmadım.
Al lan.
Atla atla.
Arabayı.
Atla. Heh.
Çekil kardeşim, param kalmadı elimde. Selamünaleyküm, kimse yok mu? Banka. Banka banka banka. Banka nerede? La banka yok.
Hayır.
Banka nerede banka? Bankacı.
Yok yok, ben polis değilim.
Neredesin bankacı?
Ben polis değilim, sordum ne yapıyorsun?
Ne?
Diyorum ki şey ben polis değilim ne yapıyorsun dedim.
Ben bankacı arıyorum, polis aramıyorum ki.
Merak et.
Aa geldi bankacı, bankacı, bankacı.
Çık çık dışarı çık. Çık.
Başkanım
Dışarı çık.
Bir dakika.
bankayı kapatmadı.
Dışarı çıkar mısınız? O ne oluyor lan? O ne oluyor?
Tamam, banka kapanacak. Dışarı çıkın arkadaşlar. Banka kapanacak. Dışarı çık.
Bank kapanacak mı?
Banka kapanacak. Dışarı çık. Evet evet, banka kapanacak.
Yapıyorsun?
Daha yeni geldik, bir saattir bekliyoruz ya.
Dışarı çık. Dışarı çık. Banka kapanacak. Kapanıyor banka.
Kardeşim. Allah.
Haram haram haram.
Yo değil.
Çık çık dışarı çık. Çık çık çık.
Ya adam bıçakladı adamı.
Bak burada kalacaksın. Kilitli kalacaksın.
Nasıl çıkayım dışarıya? İndir oğlum o bıçağı, indir lan. Şeytan doldurur. Anam. Abi şu çok güzel durmuyor mu? Öldürsem mi ya? Aşırı güzel değil mi? Bir dakika. Of. Ne güzel vurdum ama. Bir dakika. Bak şimdi biraz şerefsizlik yapacağız. Bak mesela. Ah vuramadık. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Bak şimdi. Kaç. Kaç, kaç. <laughs> Dur nereye gideyim ki? Hadi. Ah.
Sus.
Hadi lan patlıcan.
Ne oluyor la burada?
Lan.
Ben patlıcan istemiyorum mahallemde.
Ha kes lan.
Şşt, ne oluyor? Ne oluyor oğlum bak adam olun lan.
Sensin patlıcan.
Ben mahallem.
Ne diyeyim lan? Bu gevşek buradan bir daha geçmeyeceksin ha.
Ne diyorsunuz oğlum?
Adam bana patlıcan diyor adam
Şş, kardeş sana ben çekmedim emanet. Sen niye bana doğrultuyorsun?
Hocam. Aa, sakin sakin sakin. Oo. Oh Yenur Ömer.
Beni öldüren seni.
Oo 2000K Yenur.
Yedim omega 5 yedim, omega 5. Omega 5 yedim, omega 5.
Köpeğe sıkmışlar canım.
Ama niye vurdunuz?
Polis bey adamı vurdu, polis bey adamı öldürdü, polis bey adamı öldürdü bu.
Polis adamı vurdu. Polis
Bana ne?
Yalan söylüyor, ben bu memur mu hakim hakim.
Bana ne?
Oğlum gideceğim. Acıma yok abi. Oğlum acıma yok abi. Vuracaksın abi işte. Niye ben salağım ya. Vur işte orada. Niye duruyorsun ki? Vur.
Allah Allah. Ben şu CJ'nin evine bir gideyim bakayım ne var ne yok.
Mı lan?
Hey nigalar, burada güzel bir mekan var mı acaba?
Çiğ köfte ısmarlayayım mı lan sana?
He?
Efendim? Ne dedim?
Niga dedim. Zenciler.
Ayıp oluyor.
Eyvallah.
Ne demek?
Gel çiğ köfte ısmarlayak sana.
Yo adam doğruları söyle.
Gel çiğ köfte ısmarlayak.
Gel.
Çiğ köfte mi?
O çocuk bunu nasıl içiyor lan?
Go green.
Neyse.
Kutlu gel çiğ köfte ısmarlayalım sana.
Gel. Gel çiğ köfte. Gel çiğ köfte ye.
Gel çiğ köfte ısmarlayak.
Gel çocuk. Çiğ köfte.
Bu çiğ köfte merakınız niye bu kadar ya? Ben onu anlamadım.
Çiğ köfte. Seviyoruz seviyoruz.
Güzel çünkü.
Aynı bize benziyor rengi de.
Bir gelsene kardeş, bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir gelin abicim bak. Şu hanginiz artık geliyor bilmiyorum ama birinizle birebir kapışalım.
Söyle söyle.
Beni yenerseniz size 100.000 dolar.
Kardeşim o nasıl iş ya?
Canım böyle bir şey istiyor şu an.
Gel gidelim.
Hay sen de mi? Hadi hazır mısın?
Yok yok istemiyoruz. Biz çiğ köfte.
Oğlum kırarım kemiğinizi ha bak.
Yok yok abi yok. Sağ ol, sağ ol abi.
Gelin hadi gelin.
Yok.
Şşş. Oğlum tamam. Bak silahlı olmaz bu işler.
Çiğ köfte yiyelim biz.
Elbet görüşürüz dışarıda bir yerde.
Hadi bay bay abi, çiğ köfte
Kardeşim
Tamam tamam geleceğim.
yiyecek misin?
taş yapmadık.
Sizin için geleceğim.
Biz sana laf etmedik.
Çiğ köfte yiyecek misin?
Yedim oğlum çıranızı. Şimdi yedim sizin çıranızı. Çek abi. Gelin lan. Aha bir şeyler oluyor orada.
Sen slat doğrultup duruyor. Para mı?
Para para al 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 al.
Para.
Para para para.
Al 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 bedava para.
Hayırdır lan? Sıkı hayırdır.
Bedava para al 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 al. Al bedava para al.
Dikkat!
Tamam ben gidiyorum.
Bu bir tatbikat değildir.
Ne oluyor lan?
Ülkemizde oluşan tehlikelere karşı Sayın Cumhurbaşkanımız sokağa çıkma yasağı ilan etmiştir.
Aha.
Tüm vatandaşlarımızın evlerinden ayrılmamaları ve kolluk güçlerine zorluk çıkartmamaları istenmektedir.
Şş, beyler beni hatırladınız mı?
Abi çiğ köfteci var mı burada? Çiğ köfte, çiğ köfte.
Hatırladık.
Hatırladınız değil mi?
Yarra bu.
Oğlum vururum lan size. Bir daha var ya öyle şekilli şukul yaparsanız öldürürüm sizi valla.
Hatırladık. Abi özür özür özür.
Tamam abi. Özür abi.
Yala ayağımı. Yala ayakkabımı.
Patlıcanlar, yetmişler, pantolon balıkları.
Özür. Tamam tamam yalıyoruz yalıyoruz.
Yala hemen.
Ne dedi duyamadım ben.
Yala ayakkabımı.
Ayakkabıyı yala dedi. Ey dur sırayla.
Ha?
Oh tamam.
Dikkat!
Bir daha oğlum görmeyeceğim sizi ha.
Bitti mi?
Tamam abi.
Tamam.
Vıy.
Bir dakika bekle.
Al senin olsun.
Oo eyvallah kardeşim benim. Çok iyi bakacağım. Gözüm gibi bakacağım. Çekilin lan yoldan. Çekilin. Lan.
Ali Koç abi. Ali Koç abi. Ali Koç abi.
Of araba fena ama. Kim? Bunun sahibi kim? Bu gösteriyor mu sahibini? Meybuzunmuş. <laughs> Adam ya adam vallahi adam. Ha polis. O çekil polis. Yarış ama adam yendi biz. Ha böyle daha çok hızlı gidiyormuş ya. Oy. Oy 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 oy. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne yapıyor lan?
Ne oluyor oğlum? Kim emanet sıktı lan?
Ne oluyor, ne oluyor kardeş?
Senin Sene.
Sen mi sıktın kardeşim? Sen mi sıktın?
Ben sıktım, ne olacak kardeş?
Kime sıkıyordu?
Niye sıktın?
Sana ne?
Aa bu adam sıkmış.
Aa, terbiyesiz o adam sıkıyor.
Niye sıktın? Niye sıktın? Niye sıktın?
İstediğim gibi
Allah!
Aa isyan yapalım.
sıkarım.
Ah!
Çık lan.
PD raid atarlar. PD raid atacaklar büyük ihtimal. O PD raid.
Ben polis öldüreceğim.